Tur otobüsleriyle gelmiş geziye. Yollarda hep badem çiçeği olan yerlerde durmuşlar arkadaşlar. Dayanamadım, durdum. Aslında Palamutbükü'nde badem yarışmasına, kırma yarışmasına gideyim diyordum ama çekici şey yok. Çekici şey yok. Arkadaşlar her taraf böyle tur otobüsleriyle kaplı. Böyle çekiyorum, bir sakıncası var mı? Nasıl güzel açmış ya. Şuna bakın ya. Evet, Köyceğiz'den gelmiş arkadaşlar.
Ha tamam, sen bir saniye.
Tur otobüsleri dolu arkadaşlar.
Renkli çekti.
2-3 gün önce bir tane çiçek yoktu buralarda, biliyor musunuz? Bu sene dedim çiçekleri göremeyecekler herhalde. Bak nasıl açtılar, gördün mü?
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 40, 41, 42.
Yalçınok 42.
Allah beni can en son. Hadi Emine teyze 70.
Yarışmanın kurallarını bir kez daha hatırlatalım yeni yarışmacılarımıza. 2 dakika içerisinde en çok badem kıranı seçiyoruz. Kırılmış bademleri saymıyoruz. Kırdığınız bademleri tabağın içine koyuyorsunuz. Tabağın içine konmamışları da saymıyoruz. Ve en önemlisi 2 dakika dolduğunda tabağın içine attıklarınızı geri çıkartacağız. 2 dakika dolduğunda çekişleri bırakıyoruz. Elimizdeki bademleri de bırakıyoruz. Yarışma sona eriyor. Çok güzel gidiyorsunuz. Devam edin. Bu yarışmacılarımıza da bir moral alkışı verelim mi?
Şey bulabiliriz de bir çöp poşet gibi böyle şeyleri sonra da şeyden.
Volkanlara söyleyelim abi. Bak şey var orada, her yer söyleyelim. Tıklamayı da unutmayın. 30 saniyemiz kaldı. Birazdan son 10 saniye sayacağız. Lütfen bittikten sonra elinizdeki her şeyi bırakın. Onları saymayacağız. Evet, hep beraber sayalım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bitti. Tamam, bırakalım. Bırakalım.
Yarışmacımızı bir alkışlayalım isterseniz. Çok güzel yarış.
41, 42, 43, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38, 40, 43, 45, 50. 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54.
Yarışmanın kurallarını bir kez daha hatırlatalım. Arkadaşlar bunu her seferinde hatırlatmamız gerekiyor. 2 dakika içinde en çok badem kıranı seçiyoruz. Hazır mıyız? Bir alkış arkadaşlara. Başlayacağız şimdi. 1, 2, 3, başla. Parmaklara dikkat.
46 diyoruz.
Erhan. Burada mı? Nilüfer Erhan. Yok mu? Yok o zaman Nilüfer Erhan'ı geçiyoruz. Öznur Bozkurt. Öznur.
Evet, burada da standlar var. Başka da bir şey yok değil mi?
Zafer abi iyi yayınlar, iyi festivaller diliyorum.
Sağ ol yavrum. Sağ ol.
Beni de yayınlarsan sevinirim.
Sağ ol. Nasıl gidiyor işler?
Fena değil, yılın ilk çağlası çıktı. Onu sattık bugün.
Tamam, iyi.
Bitti, bayağı bir revaçta. Birazcık daha toplamaya gittik. Yılın ilk çağlasını satıyoruz. Bir de badem tatlısı.
Var mı? Çıktı mı çağlalar?
Evet çıktı ama şu an bitti. Biraz sonra gelirseniz yine çekebilirsiniz.
Çok iyi gidiyorlar.
Çağla da satıyorlarmış. Ama bitmiş. İlk çağlaları.
Çağla herhalde taneyle satıyorlar.
Evet, çok az çünkü bu şeyde. El işleri bilmem neler. İşte insanlar için bir fırsat, imkan ya. 3-5 kuruş.
Evet, bir dakikamız doldu. Bir dakikayı doldurduk. İyi gidiyorsunuz. Devam edin. Bravo.
Evet, kendi ürünlerimiz.
He, markası yok mu?
Marka almadık maalesef.
Öyle mi? Bayağı çeşit yapmışsınız.
Var var. Datça'nın en büyük arıcısıyız.
Kim? Kim lan? İsim ne?
Fatma Güçlü.
Fatma Güçlü.
Evet, Zeytincik.
Zeytincik. He, oradan geçiyoruz hep biz.
Aha, Zeytincik, Fatma Güçlü.
Tamam.
Şu anda son 30 saniye girdik.
Buyurun, buyurun hanımlar, buyurun.
Her 30 saniyede bir söylüyorum.
Kolay gelsin. Nasıl talep?
20 saniye girdi.
Talep var mı?
İşte abi bilmiyoruz daha anca.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Alan otlu doğa otlarıyla.
8, 7, 6,
Oo. Ne otu var dedin?
Doğa
4,
Ha,
otlarımız var bizim.
3,
doğa otlarıyla.
Evet.
2, 1.
Ha.
Bırakıyoruz.
Siz Datçalı mısınız?
Buralıyız.
Buralı.
Evet.
Ev yapımı şeyler bak. Şimdi gelenler, birçok insan geldi. Turlarla gelmeyi tercih etti insanlar bu sene arkadaşlar. Çok tur var. Evet. Şimdi karın doyurma zamanı. Sedat, geldiler buraya. En ucuz doyurma bunlar ya.
Hediyelik kalıyor. Şurası çok badem.
Oo, burası kalabalık. Ne var acaba burada? Nasıl?
Orada bir su satıyor ama.
Yiyecek mi var burada bu kadar kalabalık ya?
Gazoz. Ha, o taraf yiyecek.
Yiyecek. Oo. Burası ilginizi çeken ne oldu acaba? Burası çok kalabalık ya.
Buyurun. O 150 lira. Çok odakça içinde şeker yok. Keçi boynuzu, bal, badem var.
Datça. Evet arkadaşlar, bu standta bayağı bir kalabalık, talep çok. Genellikle Datça ürünlerine talepler var. Pehlivan marka. Canlı canlı çalın, canlı. Var mı şimdi konser? Hadi bakalım.
Hoş bulduk.
Konsere mi gidiyorsunuz? Konsere mi?
Evet canım.
Ha, tamam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şubat ayında gayet güzel bir gün yine. Çok kalabalık Datça. Bu iki gün öyle olacak büyük ihtimalle. Yolda çok kalabalıklar vardı. Badem çiçeklerini çekenler, böyle turistik yerleri ziyaret edenler. Görüyorsunuz insanlar bu Şubat ayında böyle sahilde güneşleniyorlar. Burada badem kırma yarışması vardı. Onu izlemek için son hızla geldim ama daha devam ediyor. Çok sürecek. Şöyle biraz bakalım dedik çevreye. Betçe grubu birazdan müzik yapacak. Onu seyredelim olmazsa. Hava çok güzel. Yarın da öyle olacağını sanıyorum. Tamam.
Datça'nın her tarafı kalabalık.
Nereden geldik? Köyceğiz'den.
Köyceğiz. Ha, gelirken çiçek çekiyorlardı. Bir tur otobüsü vardı. Köyceğiz'den gelmiş onlar da.
Allah Allah.
He.
Ha, biz kendi arabamızla geldik.
Evet, onların gittim yanında hatta çektim.
Keşke Datçalı olabilseydik ama bu şeyde çok beceremedik yani.
Ya ben de Köyceğiz'i gezmek isterdim de bu sene fırsat olmadı. Şeye gittim, Yuvarlakçay'a gittim.
Yuvarlak şey.
Şeye çıktım, o dağ, Sandras Dağı'nın şeyine.
Evet, Sandraslar.
Deniz kenarı, göl kenarında biraz yürüdüm.
Göl kenarında yürüdünüz.
Evet.
Yani evet.
Evet.
Üstad biz şeyi bulamadık. Peki bu yolda badem ağaçlarını gördük.
Evet.
Böyle uçsuz bucaksız badem ağaçlarının olduğu yer neresi?
Uçsuz bucaksız badem ağacı burada ovalarda görebilirsiniz. Birkaç yerde.
Birkaç yıl.
Ama şu anda ilginçtir. Yani ben bunu hep takip edip çektiğim için mesela Palamutbükü'nde görürsünüz. Tepeden baktığınız zaman.
Evet, evet.
Çiçekleri çekebildiniz mi?
Evet, çektik çok.
Çektik, çektik.
Bu tarafta değil de şeyde Izırşah tarafında çok güzel açmış. 3 gün önce geldiğimde hiç çiçek yoktu.
Zaten biz de kapağını gördük ya. Dönüşte belki uğrarız.
Izırşah'tan böyle gelince bir yokuşa çıkmadan pussular diyoruz biz oraya.
Tabii orada biraz girişinde çektik oranı zaten.
O kısımda şeyde ne güzel oldu.
Oranın girişinde çektik. Keyifli Kolay gelsin.
Takip etmeye devam. Teşekkür ederim.
Tanıştığımıza sevindim. Hoşça kal.
Valla ben çıktım mıydı bir şey yiyip içmiyorum.
Ama bardak çıkaramam.
Evde çok yiyip içiyoruz.
Bardak sırayla gelince ama en azından bir kurabiyemizi, hurmamızı, cevizimizi bir şey alın lütfen.
Oradan biraz bir tane kurabiyenizden alacağım. Sizin şeyiniz için şundan.
Hayır hayır hayır, kurabiye alın.
Bu sizin yapımı değil mi? Tamam.
Evet evet evet.
Eşim de çok yapıyor da oradan biraz <laughs> göbeğimiz olmaya başladı.
Afiyet.
<laughs> Eskisi
Evet, beyleri böyle.
Yani biraz da büyüsün ya.
kadar hareket etmedim bu sıralarda.
Daha Şubat ortası.
Kış yüzme eskiden Şubat'ta oluyordu zaten. Değiştirdiler. Daha.
Ha yok, kış olmuyor ama demek ki o su bana Haziran'da ben Datça merkezde giremedim. Ben demek ki
Kaç sene önceydi?
2 yıl. Böyle seyretmeyi tercih ederim. Hanım ve arkadaşlarım ayaklarını sokacaklar.
18-20 derece arasında şu anda.
Mükemmel ya vallahi.
Değişmez bu. Hakkanlı insanlarda.
Yabancılar daha çok hoş geldi. Biz Betçe Yöresel Halk Oyunları ve Türküleri grubu olarak tabii ki kendi yöremizin türkülerini söyleyeceğiz, oyunlarımızı oynayacağız.
Ve şimdi gerçek Datça türküsü aslında bir ağıt, gerçek bir olaya dayalı bir ağıt. Eski Datça mahallesinde bir gencin başına gelenler, Gargı Deresi'nin Pınar odunu. Biz burada akşam oldu diyebiliriz. Evet.
Burası da çok kalabalık bak. Bayağı bir Özdemir orası. Çok kalabalık. Müthiş bir kalabalık var yani.
Okan, ne bu kalabalık var bugün ya?
Böyle kalabalık görmedim. Ben 2000 kişiyi geçti anladım.
Burada sen ne yaptın? Çalışıyorsun.
Çalışıyorum hocam.
Tamam.
Görüşürüz.
Palamutbükü'nü çektim, geliyorum ben de.
Kendinize çok iyi bakın.
Tamam. Geçmesi bayağı bir zor. Özlem'in İpek Atölyesi çok kalabalıktı arkadaşlar. Yollarda gördüğünüz gibi inanılmaz şekilde bir tur turizmi var. Yani orada biraz ileride arabamı park ettim çünkü Eski Datça yakınlarında araba park etmek herhalde zordur. Bilemiyorum şimdi kalabalık nasıl. Değil mi?
Orayı kapattık, devrettik. Ama çocukların şey açık bu.
Yani
Orhan abinin.
yine buralardasın ama değil mi? İyi.
Tamam, filtre kahve olur ha.
Kolay gelsin.
Sen geldin mi buraya sen gene? Ne? Geldin mi?
Evet, Can Yücel'in evinin kapısında yine kalabalık var. Bayağı bir kalabalık var.
Çıkıyor.
Diyorlar, bakıyorlar. Kışın dondurma yeniyor mu? Çekiyorum bak.
Tabii ki de. Yenmez mi?
Siz nereden geldiniz?
Muğla merkez. Muğla merkez.
Muğla. Muğlalı. Sen Muğlalı mı?
Tabii ki de.
Siz?
Gün batımını nerede batırabilirim? En güzel abi.
Kındos. Ama şimdi olmaz. Tamam, hadi bak. Satıcıların en iyisi dondurmacı. Dondurmacının önünde kuyruk vardı. Herkesin elinde bir dondurma külahı.